Herkese selamlar. Bugün iş görüşmelerinde odaklanmanız gereken üç noktaya değineceğiz arkadaşlar. Şimdi evet, yani iş görüşmelerinden önce oraya çağrılmanız iyi bir adım, iyi bir ilk adım. Ama tabii ki sizin de bildiğiniz, belki deneyimlediğiniz üzere o işe alınma sürecinin tamamı değil. Dolayısıyla aslında iş görüşmelerinden kabul almak sizin işe girmeniz için belki en fazla yüzde yirmi beş, yüzde otuzluk kısım olabilir. İşin yüzde yetmişi sonraki aşamada, yani iş görüşmelerinde ortaya çıkıyor. Dolayısıyla burada aslında sadece özgeçmişteki bilgilere dayanarak ilerlemek bence çok doğru bir karar değil. Dolayısıyla özgeçmişteki bilgiler ışığında onların üzerine görüşme esnasında bir yapı inşa etmeniz gerekiyor. Bu yapının sadece bu üç katmandan ibaret olmadığını ben de biliyorum. Evet, üzerine pek çok şey eklenebilir ama bence bu üç noktaya dikkat etmek, bunları merkeze almak sizin iş görüşmelerinde iyi bir aslında izlenim bırakmanızı, iyi bir başlangıç yapmanızı sağlayacaktır. Nedir bunlar? Bunların ilki arkadaşlar işe katacağınız değer. Yani bunu aslında çok fazla konuşulmadığını görüyorum ben. Gerek kendi girdiğim iş görüşmelerinde, mülakatlarda, gerek çevremdekilerle konuştuğumda yani işi nasıl daha iyi hale getirebiliriz? Bununla ilgili çok fazla diyalog dönmüyor. Bunun neden böyle olduğunu bilmiyorum açıkçası ama genelde o konuşma diyalogları biraz daha monoton, daha rutin süreçlerden geçiyor. İşte nedir bu? Kendinizden bahseder misiniz? İşte biraz özgeçmişteki bilgilerden bahsediyorsunuz kısaca vesaire. Sonra karşınızdaki İ K sorumlusu ya da teknik taraftaki uzman, müdür kimse artık o kişi şirketten bahsediyor, vizyon, misyondan bahsediyor ve sonra böyle geçiyor. Belki sosyal haklardan vesaire konuşulur orada. Bazen bu ikinci mülakata da sarkıtılabilir. Duruma göre değişiyor. Bunların evet olması gerekir belki ama burada arkadaşlar bir diğer kritik nokta, eğer karşı taraf açmıyorsa sizin açabileceğiniz, açmanız gereken ve bu konuyu açtığınızda fark yaratabileceğiniz konu başlığı o işi nasıl daha iyi hale getirebileceğiniz. Yani evet, bugün neredeyse her işe, her iş ilanına belki yüzlerce insan başvuru yapıyor. Dolayısıyla sizin orada fark yaratmanız daha zor gibi gözüküyor ama aslında arkadaşlar yani özgeçmişlerin çoğu birbirinin replikası gibi, kopyası gibi. Dolayısıyla orada fark yaratmanın yollarından biri o işi nasıl daha iyi hale getirebileceğiniz. Yani diğerlerini niye seçmemeliyizin yanıtı biraz burada saklı. Aslında niye diğerlerini seçmemeliyiz değil de olumsuz bakmayalım. Niye sizi seçmeliler? Sonuçta oradaki diğer insanların da sunduğu bir değer vardır illaki. Ama burada bizim amacımız o yapacağımız işi en iyi hale getirebilmek ve bizim o işe uygun olduğumuzu ispat etmek.
Ha, tabii ki eğer siz diyorsanız ki ya ben bu işe sadece para için giriyorum, sonuçta ben bu işe çok da ait duymadım. Hani görev tanımı çok da bana uygun değil aslında diyorsanız tabii ki onu bilemiyorum. Yani o başka bir challenge aslında, zorluk ama eğer diyorsanız ki yok bu iş gerçekten bana uygun, yani benim yapıma, beklentime uygun bir iş diyorsanız o zaman bunun için karşı tarafa bir argüman sunmak gerekiyor. Burada nasıl yaparsınız? Bence bunun en iyi yollarından biri karşı tarafa bir fragman izletmeniz gerekiyor iş görüşmesinde. Örneğin o işi biraz inceleyip görev tanımı nedir? İşte genellikle piyasada bu konuda nasıl işe alım vardır vesaire bunları inceleyip hatta bence bir başka kritik nokta LinkedIn'den bu işi yapan insanları bulup onlarla konuşarak fikir alabilirsiniz. Yani bu iş tanımı mesela ne yapar? Eğer daha önce deneyiminiz yoksa ya bu iş tanımındaki insanlar ne yaparlar? Şirketler o kişilerden ne bekler? Bunlarla ilgili yani insanları tanımasanız bile bence LinkedIn'den ekleyip bir mesaj attığınızda bununla ilgili ya sektörlerdeki çeşitli sektörlerden bence pek çok insan size bu konuda dönüş yapacaktır. Ya da ortaya bir mesaj atın bu konuda işte böyle bir sektöre gireceğim vesaire. E, İlla ki birkaç insan size fikir verecektir. Bunları bilerek iş görüşmesine gitmeniz sizin yani var olandan daha da güzel gözükmenizi sağlayacaktır. Ha, şundan bahsetmiyorum. Yani ben bazıları yapabilir, onun çok taraftar değilim. Yani bütün bilgini karşı tarafa aksetmek. Yani işi sürekli aktarmak, işte bunu yaparız, bunu ilerleriz, bunu yapabilirim. Bunlara çok fazla gerek yok. Yani bizim buradaki niyetimiz karşı tarafa kendimizi sürekli pazarlama çalışmasında olmak değil. Kendimizi satmaya çalışmak değil. Satış pazarlama ayrı şeylerdir. Biz kendimizi satmaya çalışmayacağız. Biz bu işe, bu iş tanımına olan duygumuzu karşı tarafa pazarlamaya çalışacağız. Çok sevdiğim bir laf vardır. Yani öyle iyi pazarlama yap ki satışa gerek kalmasın. Burada da bu mevzu var aslında. Yani bizim niyetimiz bu işe olan tutkumuzu, duygumuzu, hissiyatımızı pazarlamak ama satmak değil. Yani karşı tarafa lütfen ben en iyisiyim gibi bir imajla bunları anlatmayacağız. Bizim bir yetişkin olarak bu işe duyduğumuz aidiyeti aktaracağız. Aidiyet, merak, istek. Mesela diyeceğiz ki bu işle ilgili işte ben böyle düşünüyorum. Bu şirkette bu işi böyle böyle bir hale getirebiliriz. Ya da bu projeyi şu şu boyuta taşıyabiliriz ve şu şu katmanlarla şeklinde. Ve bunu yaparken de benim dikkat ettiğim nokta yani her şeyi anlatmayın karşı tarafa. Gerek yok. Çünkü o zaman şöyle bir şey olabilir karşı tarafta. Fikir çalma muhabbeti vardır ya. Ya girişimcilikte bunu anlamsız buluyorum. Tamam mı? Yani girişimcilikte fikir anlat abi. İsteyen çalsın. Sıkıntı yok bence. Ama e, çünkü zaten girişimcilikte olay ekipte biter. Ama burada öyle değil. Yani bazen sizin yapabileceğiniz işi başka bir insana daha ucuza yaptırmaya çalışabilirler. Sizden aldıklarını not alır, inceler, kenara yazar. Senden daha düşük ücret kabul eden birine gider der ki bunları bunları yap.
Bunlar oluyor mu? Maalesef oluyor. Ha, şöyle bir şey var. Eminim ki senin verdiğin fikirleri o daha ucuza yaptıracağı insanlardan aynı kaliteyle alamayacak. Çünkü girişimcilikteki mevzusunda olduğu gibi yani önemli olan insan. Önemli olan o kişinin yeteneği. Sen fikri bile versen onlara senin yapacağın yetkinlikle belki yapamayacaklar. Ama sonuçta iş işten kaçmış olacak. Yani biz bu işi alamamış olacağız netice itibariyle. Dolayısıyla amacımız bir yandan da işi almak olduğu için şunun dengesini kurmak gerekiyor. Ben bununla ilgili birkaç fikir vereceğim karşı tarafa ve çok daha fazlasını bildiğimi, bilebileceğimi, geliştirebileceğimi hissettireceğim ama onları söylemeyeceğim. Hassas bir nokta, kabul ediyorum. Çok kolay değil ama bunu başardığınızda hakikaten mülakattaki başarının yüzde kırkını aşmış olacaksınız arkadaşlar. İkinci madde, takım oyuncusu olduğunuza ikna etmek. Yani evet, siz belki işi çok iyi biliyorsunuz. İş yetkinliğiniz üst seviyede ama karşı taraf için özellikle böyle biraz daha aile şirketi diyelim, bu tarz yerlerde, KOBİ'lerde daha önemli olan belki bazen de takım oyuncusu olmak olabiliyor. Yani onların sonuçta bir kimliği var, tamam mı? Bir aidiyeti var kendi işlerinde. Sen oraya girip de bambaşka bir figür olarak orada adapte olamazsın. Onlarla konuşabiliyor olman lazım. Ya böyle çok laubali değil, çok laçka değil ama temel iletişim becerilerini kullanabiliyor olman lazım. Benim mesela iş hayatımın başlarında zorlandığı bir konuydu bu. Yani çok fazla iletişim kurmayı sevmiyordum. Çok fazla diyalog kurmayı sevmiyordum. Dolayısıyla yaptığım işlerde ben işimi yapayım, bana görev tanımı verilsin. İşte gereken noktalarda yöneticime, patrona vesaire hesabını, kitabını vereyim, muhasebemi yapayım ve gideyim. Hani akşam olduğunda çıkayım gideyim modundaydım. Bu bazı yerlerde çok da sıkıntı yaratmadı. Bazı yerlerde e, uygulandı. Ama bazen de şirket senden daha fazlasını bekliyor. Mümkün olduğunca onların içine girmeni istiyor mesela. Konuşabilmeni, diyalog kurabilmeni istiyor. Ha, zamanla işte kurslar, teknikler vesaire geliştirdim kendimi o boyutta da. Ama işte buna yılları kaybetmeden öğrenmek, bunları yıllar boyunca işte bir şeyleri görmeye çalışmadan öğrenmek bence çok daha kıymetli. Çünkü bu sayede hem o şirketin vaktini almıyorsun. Çünkü belki de sana harcadığı zamanla başka bir yetenek kaybetmiş olacak. Dolayısıyla eğer gerçekten bir takım oyuncusu olduğunuzu düşünüyorsanız ve o şirketin kimliğine uyduğunuzu düşünüyorsanız karşı tarafla bunun diyaloğunu kurabilirsiniz. Şimdi burada da iki farklı boyut var. Bazen kişi şunu diye söyleyebiliyor aday arkadaşlar. Yani benim işe ihtiyacım var abi. Ne olduğu hiç önemli değil. Ben oraya adapte olur ve entegre olurum.
Ama bir kısmı diyor ki ya ben öyle değil. Yani ben doğru şirketi bulmak istiyorum. Birkaç ay sonra bulayım. İşte altı ay sonra bulayım belki ama bana gerçekten oturan bir yapı olsun. İşte ben şu şu özelliklerde birisiyim. Şirket bu yapıyı ise tercih edebilirim diyebiliyor. İkisi için de bence arkadaşlar şirkete bunu aksettirmeniz önemli. Birinci boyutta tabii böyle söylemeyin. Yani hani kalkıp da benim işe ihtiyacım var işte vesaire. Bu bence iyi bir izlenim değil. Çünkü bu sefer şey oluyor. Karşı taraf belki maaşı da düşürtmeye çalışabiliyor duruma göre. Dolayısıyla orada bu yapıya adapte olabildiğinizi biraz böyle karizmatik cümlelerle, birkaç farklı kelimelerle ifade edin. İşte ben uyarlanabilir öğrenmeye inanıyorum. Benim adaptasyon zekam yüksek vesaire. Bu tarz böyle kallavi cümlelerle karşı tarafı ikna edebilirsiniz. Çünkü özellikle İ K'dan birisi yapıyorsa görüşmeyi, teknik uzman değil de İ K'cılar böyle şeyleri sever arkadaşlar. Size ikna olacaklardır. Üçüncü ve son madde ise uzun süre orada kalacağınızı ikna etmek. Ya bu çok zor bir şey. Yani hakikaten çok zor. Niye? Çünkü şu anda geçen bir araştırma yapmıştık bununla ilgili. Şu anda çalışan personellerin aşağı yukarı yüzde yetmişi zaten bir yandan başka bir iş arıyor. Bunların yarı yakını yüzde ellisi, yani totalin belki yüzde otuz beşi ciddi şekilde bir an önce gitmek için başka bir iş arıyor. Diğer yarısı ise yani daha iyi bir yer bulursam giderim herhalde moduyla biraz daha sakin bir şekilde yavaş bir tempoyla arıyor. Ama yüzde yetmişinin başka bir iş aradığı ortamdayız. Dolayısıyla muhtemelen sizin karşınızdaki İ K uzmanı, işe alım sorumlusu da başka bir iş arıyor bir yandan. O da LinkedIn'den başka yerlere C V atıyor. E böyle bir ortamda karşısındaki insan e, ister istemez çok fazla güvenemeyecektir o işe alım sorumlusu. Karşısındaki insanın da bir iki yıl içinde başka bir yere gidebileceğini düşünecektir. Dolayısıyla böyle bir ortamda insanların birbirine güveninin azaldığı bir dönemdeyiz. İş dünyasında, işe alım tarafında. Sizin bu nedenle biraz daha zorlanacağınızı söylemek gerekiyor. Özellikle şirket kendisi de biliyorsa, ki bazen öyledir. Yani işe alım sorumlusu der ki ya bu maaş biz az veriyoruz, yani bu kişi çalışmak istemez burada diyebilir. Buna ikna etmek gerekiyor. Yine az önceki maddede yer alan birinci kısımdaysanız, yani abi maaşı şusu busu hiç önemli değil, yeter ki iş bulup çalışayım modundaysanız karşı tarafı buna ikna etmek gerekiyor. Ya bakın ben işte burayı bir okul olarak görüyorum. İşte burada e, gelişimimiz önemli ve ben işte burada uzun süre kalmak istiyorumu çeşitli boyutlarıyla süsleyip püsleyerek bazen amiyane tabirle karşı tarafa inandırmak gerekiyor. Çünkü diğer türlü siz çok yetkinsiniz, çok iyi biliyorsunuz, iletişim beceriniz yüksek ama şirkete hissettirdiğiniz kısım şu, işte diyeceksiniz ki zihinsel anlamda ben buradan beğenmezsem altı aya giderim. Almazlar. Yani çünkü şöyle bir şey var arkadaşlar, yani bunu biraz rasyonel bakalım burada olaya. Hiç kimse bir yapı kurup altı ay sonra gidecek birisine yatırım yapmak istemez. İster yeni mezun olsun, ister uzman, uzman olsun, deneyimli olsun.
Ha belki şeydir, biraz böyle ara elemana ihtiyacı vardır. Ara geçiş sorumlusuna ihtiyacı vardır. Belki o durumda kabul edebilir. Ama bu tarz şirketlerin sayısı da çok daha düşük. Dolayısıyla çoğu e, belki bir ve ikiden fedakarlık gösterip sırf üçüncü için yine kabul edebilir. Burada bence bir daha önemli gibi duruyor. Ama şunu söyleyeyim. iki ve üç bence bazen bir tık önde olabiliyor şirketin yapısına göre. Çünkü şirketlerin çoğunda, özellikle KOBİ'lerden bundan bahsediyorum. Aslında kurumsal firmalar da biraz kabul edilebilir. Buna dahil edilebilir. Yani şirketlerin zaten çoğu zaman belli bir zaten arkadaşlar şey var. Yani zinciri var. İlerliyor rayında. Dolayısıyla sizin orada rolünüz bir zincirin halkası olmak. Bu halka belli bir süre boyunca çalışıp sonra oradan kopacaksa şirket o halkayı istemez. Dolayısıyla onlara uzun süreli kalacak, kendi kurallarına adapte olacak birisi beklenir. Ve siz de eğer böyle olmasanız bile, ki şunu söyleyelim, yani eğer siz belli bir aşamadan sonra uzmanlaştıysanız, fark yaratan bir hale geldiyseniz zaten size sunulan koşulları kabul etmezseniz ayrı konu, ama bunu karşı tarafa hissettirmeden ilerlemek gerekiyor. Bunun için de ne yapacaksınız? Gerekirse drama dersi alacaksınız, gerekirse işte empati üzerine kurs alacaksınız. Bunlar ilk bakışta bölümünüzde belki direkt ilgili olmayabilir ya da işinizle direkt ilgili olmayabilir ama hiç önemli değil. Şu anda bilmekten daha önemlisi bilgiyi pazarlayabilmek. Hep bunu vurguluyoruz videolarımızda. Eğer diğer videolarımızı izlediyseniz görebilirsiniz. Yani bilgiyi pazarlamak, bilgiyi sınıflandırabilmek. Bunlar çok kritik şeyler. Yani artık gerek futbolda ve çok futbol takip eden birisi olduğum için oradan söyleyebilirim. Gerek işte sporun diğer branşlarında, gerek bilim dünyasında, akademide, iş hayatında hiç fark etmiyor. İnsanlar sizin en bilgili olmanızı değil, en adapte olan kişi olmanızı istiyor sizlerden. Dolayısıyla empati kurabilmek lazım. O İ K uzmanı, o işe alım sorumlusu neyi düşünüyor, neye öncelik veriyor? Bunu tartmak gerekiyor. Bunun için çok fazla insanla konuşun, çok fazla insanla istişare yapın, çok fazla psikolojik kitap okuyun. Bence bu süreçte sizin en çok ihtiyaç duyduğunuz konulardan biri psikolojide özellikle böyle empati tabanlı kitaplar. Unutmayın arkadaşlar, karşınızdaki insan bir insan sarrafı adayı ya da ya insan sarrafı ya da onun yoluna giden bir aday. Dolayısıyla sizin de bu oyunun kuralına göre oynamanız için öyle olmanız lazım. O sizi tartarken, sizi düşünürken sizin de onu tartmanız lazım. Ya da ve veya o kişinin sizi tarttığını ve sizde neleri görebildiğini hissettirebilmeniz lazım. Algı yönetimi. Bu olumsuz olarak söylemiyorum bunu. Kendi bilgini, tecrübeni pazarlayabilmenin bir yolu bu. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde. Açıkçası bu e, yaşarken biraz zorlu bir deneyim, zorlu bir süreç. Yani iş arama, başvuru atma, mülakata gitme. Yaşarken biraz daha zorlu ama o süreç bittikten sonra bir nefes aldıktan sonra rahat bir şekilde geri dönüp baktığınızda daha gerçekten arkadaşlar bazen keyifli olabiliyor.
Bunların haricinde eğer sorularınız varsa soru, yorum, görüş, öneri, şikayet, eleştiri hepsine kabulüz ve öğrenmek isteriz yorumlara yazarsanız. Çünkü olabiliyor yani burada ben bir bakış açısı sunuyorum ama bunun dışında başka bakış açıları var, başka düşünceler var. Bunları da öğrenmek isterim açıkçası. Dürüst olarak bunu söyleyebilirim. Eğer bu videodan beslendiğinizi düşünüyorsanız, bu video size bir şeyler kattıysa videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Açıkçası bu sayede daha fazla kişi izliyor, daha fazla kişiye ulaşıyoruz. Ve bu da bizi daha fazla video yapmaya, daha çeşitli içerik yapmaya motive ediyor. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar öyleyse. Şimdilik hoşça kalın.